Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Argonne Ormanı'ndayız. Hellriegel aldım. Hellriegel'le başlayacağım. Taarruz sınıfında. Bu silah biraz iyi gibi ama ne bileyim bazen hasar vermiyor gibime geliyor. Yine de bununla oynamaya çalışacağım. Umarım keyif alırsınız arkadaşlar. Hoşunuza giderse beğeni atarsanız sevinirim. Hadi bakalım şöyle bir darlayacağım şurayı topla önce bir. C'ye geldiler çünkü bayağı kalabalık, herkes ortada buluşuyor. Bir gelenleri bir darlayalım. Önce bir işaretleyeyim, görmeye çalışıyorum. Lan adam geldi. Değmedi bomba. Vurdular galiba onu, aynen. Manga bastırma asisti falan bir şeyler verdi. Şurada bir şey var. Değmedi yine. Dur bakayım, birini vuracağım ya. Topla birini vurmadan inmeyeceğim toptan. Aha. Değer mi? Değmedi. Arkamdan da biri neyi sıkıyor? Bazuka mı sıkıyor? Bu sefer 24 vurdu. Gene hasar vermeye başladım haydi. En azından veriyoruz hasar. Şu ileride makinalı var. Buradan sıksam değer mi? Değmez. O kaya geliyor önüme. O kayayı da parçalamıyorum. Aa, bir şey diyeyim mi? 9 vurdum. Sağdan geliyorlar. Şuradan gelecekler. Gerçi bizim adamlar bakıyor gibi sanki oraya. Hacı şöyle bir tane daha atsam. Lan bir tane adam vurayım lan. Lan biri ölsün lan. Hayrın ölün. Biri ölse bırakacağım şunu da vuramadım bir. Var mı dayı orada? Oo, 132 vurdum. Geliyorlar oradan. Kaçtılar ama. Bombayı yiyince elemanlar kaçtı. Güzel. Aa, iki kişi. İki kişi indirdim. <laughs> Biraz rahatladım. Var mı başka arkadaşlar? O sağda da bak adam da topun içinde karşı tarafta. Karşılaşmayalım. Alevci gel bakayım. 29 vurdum. Tamam, yeter bu kadar topla uğraştığımız. Daha fazla hasar veremeyeceğiz. Ben gidiyorum. Şu Hellriegel'le bir şeyler yapmaya çalışalım ya. Gelmiş gelmiş gelmiş. İki kişi. Lan bunlar ne geziyor? Vuramadım adamı. <laughs> Konuşamadım da. Kalabalık gelmişler lan. Bu kadar beklemiyordum ha. B gidiyor diyor. Dur bakalım bir doğalım oradan. Hacılar siz temizlemiş gibisiniz. Ben şuradan gidiyorum o zaman. B'yi saldım. Az önceki eğimden sonra biraz toparlamam lazım. 4 kill'le başladık ama orada bayağı bir kill vardı ya. Kaçırdık onları. Hepsini almam gerekiyordu benim. Kötü kaçırdım. Tedavi diyorum. Ya kardeşim üzerime fişek attı, ben yanıyorum. Hala yanıyorum. Geliyor mu? Ya sniper sıkıyor, ben kaçtım. Şurası kalabalık. Bak burada bir düşman grubu bekliyor. Gelecek gelecek. Geliyor mu? Gelmedin.
Bıraktım bir bomba. Lan benim dinamitem öldü adam. Hacı adamlar var orada da gidemiyoruz. Şöyle bir şey denesem yetişir mi ya? Şuradan şöyle aşağı doğru. Takılmaz umarım. Attım gitti. Çekil bakayım. Bura çok sıkıştı. Burada daha fazla durmayalım.
We have lost objective Butter.
Aa güzel. Dediğim gibi oldu. Planlarım iş yaptı. Göremedim adamları. Aa yukarı çıkmış. Oğlum bizim bütün bayraklar gitmiş. <laughs> Biz orada cebelleşirken, ilerleyemezken, olan takım orada, adamlar oradaysa burayı kim aldı?
The enemy controls all objectives.
Vurdum. 28 vurdum. Başka da yok. Ben sağdan ilerleyeceğim. Biraz yandan yandan gitmeye çalışacağım. Dur bakalım. Dayı 3 kişi falan görünüyor haritada. Sağ taraftalar. Şunu bir al bakalım. Yemedi. Kaçtı mı? Sen nereden çıktın lan oraya?
We have taken objective Butter.
Şunun üstüne çıkmış eleman. Şuradan geliyor. Geleni bir karşılayayım dur. Gel bakalım. Geri gidiyor. Haritada gördüm, gidiyor gidiyor. Tamam neyse ben burayı çekeyim gideceğim. Aa gelen var. Pompalıyı da mı bekliyor?
We have taken objective Apples.
Öldü. Çok yaklaşmadım, pompalı olduğunu görünce rushlamak istemedim üzerine, bekledim adam gelsin. Gidelim şu C'yi bir daha zorlayalım bakalım alabileceğiz mi? A'da arkadaşlarımız ölüyor ama hala. Sizleri kimler vuruyor? Nasıl vuruyorlar? Aman he, süngüyü biz yiyorduk az daha. Arada kaynayan biz olacaktık he. Öldü. Tamam tamam temizlendi burada, hadi gidelim. İleride gelen var. Otur bakayım, haydi görüşürüz. Güzel de vurdu. Gider ayak hasar verdi bize. Umarım ölmem. Bayağı bir bomba atıyorlar buraya. Canım doluyor. Yukarıda geziyorlar. Yukarıda yukarıda adamlar. Ulan bir canı kaldı ya. Dayılar gelen mi var? Evet. Oğlum buraya nereden geliyor bunlar? Dur dur dur. Mermilerden kaçacağım. Şuradan ilerlemeye çalışacağım. Dayı çok kötü yere tuzaklı bomba koydun. Adam var solda. Helal. Sağda da var. Öldü. Şuradan geliyorlar ya. Buradan nereden geliyorsunuz oğlum siz?
Enemy shock trooper!
Öldü. Oo, gördüler bizi. 82 canım var. Şöyle bir kaçalım. Baskı ateşimiz bir geçsin. Şuraya bir bomba sallayalım. Attım gitti. Sağda geziyorlar. Sağ taraftalar. Oo, B'ye girdiler. Tam şu içeriden ilerleyelim bir. Şu dış tarafta geziyorlar. Var mı? Benim dinamitim var mı? Var var. Hadi şurayı bir aç da şunları bir vurayım ya. Var mı kimsenin? Biri var. Aha. Yakaladım. Yakaladım onu. Aha, gidiyor gidiyor gidiyor. Allah'ım. 60 vurabildim. Adam daha çok vurdu. İlk sıkmaya ben başladım. Adam bizi vuruyordu. Kaç. Bizi vuracaktı adam. Neyse, tedavi oldum. Şuradan bir mermimi de alayım. Vururum dedim ya. Vuramadım. Dayı nerelerde geziyorsun? Tepelere tepelere çıkıyorsun. Şey, bizimkiler atıyordu oğlum. Görüş vermekten çok bizim görüşümüzü kapatıyor. Öyle bir fişek yok yani. Gelme. Attım, yakıcı bomba attım. Önünü kapattım, gelemez. Dayı dikkat et. Var mı dinamitim? Bir tane var. Bombam yok ama. Bomba atamayacağım. Sağ kalabalık yine. Bizim bir şekilde sarkmamız lazım ya. Yok mu kimse? Helal. Monster Erdem. Monster Erdem vurduk, güzel. Ben kayıyorum. Niye kayıyorum? <laughs> Süper kahraman inişi yaptım. B'ye gidiyor bizim. Yatmam lazım. Beni gördüler büyük ihtimalle. Çıkamıyorum. Yatsam belki daha iyiydi. Ama her yerden sıkıyorlardı. Geriye doğru kaçmam lazımdı benim. B'ye gitti yine. A'ya doğru sarkar bunlar. Bunlar niye böyle ya? Savunamıyoruz. İlerleyemiyoruz da. Dayı B gitti B. Oğlum B'de 15 kişi var en az. Haritaya bak. O kırmızılıklar ne öyle?
Şöyle bir şey yapacağım. Yakıcı bombayı bırak. Şurayı aç babacım. Bizim eleman girdi içeri. 43 ne ya? Kalmadı başka. Tamam ben gidiyorum. Başka bir şeyim kalmadı. Pusu atacağım. Şöyle kenardan bakar mı? Bakmıyor. A'ya sarktılar. A'yı da alıyorlar. Bizimkiler çekmeye çalışıyor da. İçeri hala kalabalık. Allah'ım tam bomba atarken eleman çıkıyor ya. Al şunu. 24 vurdum, ben kaçıyorum. Canım kalmadı.
We have an armored train en route.
Oğlum buradan da geliyorlar. Al şunu. Şöyle yapacağız. Kaçacağız. Dolan... Allah'ım <laughs> mermi değiştirdim ya. <laughs> Ya hep böyle şeyler beni buluyor. Tam R'ye basıyorum, düşman çıkıyor karşıma. Ulan. Ulan.
We have lost objective Apples.
Nereye gidiyorsun? Canın az, kaçsan oğlum. Dur lan, bloklamada şu bomba atayım şuraya.
The enemy controls all objectives.
49 vurdu bomba. Düşman mı değil bu? Kütükmüş. Lan yine şarjör değiştirirken eleman geliyor hep ya. R'ye bastığım an adamlar spawn oluyor sanki. Oğlum nereden giriyorum? Buradan içeri girilir mi? Kaldır lan beni, geldi. Öl bakayım. Al şu yakıcı bombayı da. Ne var ne yok alın. Atamadım bombamı. Şuradan dolanacağım. Belki arkalarım. Bir şey deneyeceğim. Kimse yok gibi. Görünürde kimse yok. Dur, scroll'a değmedim. Öldü. Girdim. Lan bizimkiler gelmiş zaten. Ben gelene kadar. Bizimkiler gelmiş. Şuradan gelen olur mu acaba? Beklesem mi?
Adam var adam. 14 vurdum, vurursunuz. Bizden. Şurada düşman var galiba. Sizleri kim vurdu?
We have taken objective butter.
Sarkıyor olabilir arkaya. Bilmiyorum. Saldım burayı. Gidiyorum. R'ye bas, düşman çıksın. Tren. Oğlum tren ne ara geldi, ne ara patladı. Sağdan vurdu. Aa, yakıyorum birini. Öl lan. Öldü. Güzel. Dayı gel kaldır beni. Gel kaldır beni. Adamsın. Oğlum dur lan, sniper da sıkıyor. <laughs> Güzel. Oğlum hala yanıyor biri. Ben sarktım acılar. Şuradan geçerim. Şuradan çıkarım. Önüm temiz. Sola gideceğiz. D'ye de gidebilirim. Oyun bitti zaten. Buradan bağırıyor lan biri. Biri bağırıyor. Çözemedim.
A flame trooper kit is available near your location.
Aa, alev makinesi çıktı. Öl bakalım. Zor vurdum. Sen de öl. Ne işaretledin arkadaşım? Bir şey işaretledin ama sen. Ya 97 vurdum elemana.
We have lost objective butter.
Sola gitti. Saklandım mı öldüm mü koçum? Bilmiyorum, 14 mermi varmış. Dur şunu değiştirelim be.
We have lost objective.
Bizim yine arka taraflar düşüyor. Ben buraya geldiğim zaman niye arkalar düşüyor? Gitmiyorum arkaya, markaya gitmeyeceğim. Bizimkiler alsın, C'yi alsın. Ben gidiyorum ya. Şuradan gideceğim ama. Fişekten görüyorlar bizi. Ah be, ikisi aynı anda geldi. Neredeyim? C ile B arasındayım.
Öldü o. Bu ölü mü ölü? Sen de ölüsün artık. Şurada bir savaş var. Lan bizimkiler geliyormuş. Lan bizimkiler benim dikkatimi <laughs> acayip dağıttı. Soldan 3 kişi koşunca çevirdim, adam çıktı. Bitti ya oyun. Çok güzel yendi adamlar bizi. Döve döve yendiler. Biz ama 39-11 oynamışız. Güzel de kill almışız. Keşke bir 40 olsaymış. 40'a tamamlayamadık ama 39-11'de idare edebilecek bir şey ya. Bu takımla yapabileceğim maksimum şeyi yapmaya çalıştım. E işte. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Kit is available near your location.
Aldım gitti. <laughs> Dayı kusura bakma, çaldım senden. Sen de bekliyordun biliyorum.
We have taken objective Duff.
Ama hızlı olan kazanıyor bu oyunda biliyorsun. Şunların yanından çıkalım. Şunlar patlıyordu galiba ya. Allah gel bakayım buraya.
We have taken objective Butter.
At nereye gitti lan? Gel gel buraya gel. Nasıl atmış vurdum ya ona. Hacı adamlar gelmiş buraya. Mermi bitmiş dur. Bir arkaya kaçayım mı ben? Şunları bir alın. Aa, bomba var bunda değil mi? Doğru. Dur lan, yatamadım. Şurada bir adam var, onu ben alayım. Dayı çekil bakalım. C'ye çok geldiler. Ölmek istemiyorum. Biraz geride oynayacağım. Tank patlatmak istiyorum ben. Şu patlıyordu galiba ya. Şundan uzaklaş.
We are losing objective Duff.
Dur bakayım lan. At ölmedi mi? Biri öldü. At öldü galiba. Tank da geldi içeri, dur. Gaz geldi. Şöyle biraz daha kaç. Hacı şu ne? Tank değil mi oradaki?
We have lost objective Duff.
Şu bombalarımı bir sallayayım dur. At bakalım bombalarımı. Ne var orada? Hiçbirine hasar vermedi. Baskı ateşi yedim dur. Arkadaşlar bana bir yardım. Yardım lazım. Aha şurada biri var. Alamadım. Aşırı kalabalık bunlar ya. Şöyle bombalarımı sallayayım yine. Şuradan mermimi alayım geri. Bomba yenilenir belki. Yenilenirse atarız. Şimdi lan o sıkan bayağı hasar verdiler. Ben bir geri kaçacağım. Öleceğiz yoksa. Şuradan deneyeceğim.
Göremiyorum. Uçak gidiyor. Değmedi. Bu silahla ben uçakları vuramıyorum. Uçaklara sıkarım sıkarım da vuramam. Yani denk getiremiyorum bir türlü. Ha, tank geliyor, ona sıkarım ama. Geleceksin mi? Tamam geldi tank. Tanka bir hasar verelim. Aa, patladı, güzel. Tankçı indi tankından. Ama iki kişiyi de indirdik, güzel. Oğlum şuradan da geliyorlar. İyi, en azından tankçıyı indirdik. Şuradaki mermiyi de alayım. Hacı ama hala düşman var orada, görüyorum haritadan. Tamam, aldım. Sergeant'ı indirdik. 33 vurdum dayılar. Gerisi sizde. Gerisi sizde, eyvallah. Var mı gelen giden, bir kontrol edeceğim şuradan belki. Ulan topun içinde adam. Vurdunuz mu lan? Şu topu çevirmeye çalışıyor. Ben de tank var zannettim. <laughs> Az daha kafamıza topu sıkacaktı ha. Ucuz yırttık. Dur bakalım şurada şu yukarı bir çıkalım. Oradan aşağıları kesebiliriz. E tarafını falan kesebilirim. Bir kontrol edeceğim. De bizimkiler burada ölüyor. Sizi kim vuruyor ya? Orada adamlar var galiba. Dur. Şu bizim kankaların yanına gideyim bir. Dayılar geliyorlar. Sağdan soldan her yerden. Uçak da gözleyebilirim, dur. Şöyle hafif burnumu ucuna vereceğim. Bu uçak bizden. Yok mu düşman uçağı? Denemek istiyorum. Bir uçak patlatmak istiyorum. Vurdum, 34 vurdum. Patladı mı galiba? Evet, bir şey işaretlenmiyor. Patlamış. Güzel. Bizim bombardıman uçağını kovalıyordu. Arkasındakiler vurdu galiba onu. Hacı bana bir siper lazım şimdi. Güzel bir siper verin bakayım. Sislediler burayı. Şurada bir spot gördüm, deneyeceğim. Ha, gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Aldım. Biri sıkıyor buraya. Nereden sıkıyorsun acaba? Şuradan sıkıyorsun. Sinan Paşa. Güzel, canımız geri hemen doldu. Sen de al bakalım. İyi iyi, yanımızda medik var. O çok güzel oldu medic'in yanımızda olması. Bu bizden mi? Bu uçak bizden. Sen de al bakalım. Seni kaldırıyorlar. Biri kaldırıyor. Şu bombayı al bakayım o zaman. Arkadaşlarım vardır. Biraz da şuraya bakalım. Oradan tank falan geliyor olabilir.
Uçak da olur, uçak da olur. Denerim en azından. Güzel, 34. Patladı. Tank var. Evet. İnşallah kafama vurmaz. Tankı patlatırız. Kaçıyor. Sen nereye gidiyorsun? 49 vurdum ona da.
Ich habe Sichtkontakt zu einem feindlichen Soldaten.
Baskı ateşi yedim, dur. O tank orada da tepenin arkasına geçti. Onu vuramıyorum.
We have taken objective Edward.
Göremiyorum da. Kendini tamir etti o bayağı bir. Uzaktaki sniper'ları vuramayabilirim.
Das ist ein feindlicher Speer!
Ama denerim. Mermi atıyorlar çünkü. Sıkarım yani, hiç acımam. Güzel. Bizim C'ye gitti diyor ya.
We have lost objective Charlie.
Tamam. Enes'i de vurduk. Uçak bizden misin? Geliyorsun öyle. Bunların hep bizden. Tamam. Güzel. Şu tankı bekliyorum ben hala. Taarruz tankına hasar verdik. Kaçıyor tank. Etkisiz hale geldi. Patlayacak o. Patlamıyor. 11 vuruyorum.
Panzer gesichtet!
Patladı. Güzel. Şu şeyle bir bakabilir miyim? Nereden sıkıyorsunuz bize? En azından işaretleyebilirsem bizim arkadaşlar da daha rahat vurur. Orada biri var. Aha, evde evde.
Das ist einer ihrer Soldaten! Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten!
Değmedi. Şu C'yi aldılar ya, buraya gelmezler umarım. Ben arkamı hiç kontrol etmiyorum. Biri var orada, dur. Tam kestiremedim yerine.
Feindliches Flugzeug! Granate ist raus!
Lan kalkamadım.
Aufpassen!
Dayı kaçtı ya o. Aa değdi, bir tane daha değdi. Kovalayayım mı ya? Çok uzaklaştı. Artık yetişmez. Şu C'ye bir bakalım ama. Artık kontrol edebiliriz. Ya da şuradan mı biri geliyor? Dur. Bizde ya. Şuradan bir daha periskopumla bakabilir miyim? İşaretlemeye çalışacağım birilerini. Bu tank düşman tankı mı? Yok, bizim tank o.
Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Acı gördüm sizi. İki kişisinizin. Bir karbon atabilir miyim acaba? Deneyeceğim. Baskı ateşi yedim, dur.
We have lost objective Apples.
Tamam, bırakıyorum ya.
Uçak gidiyor bizden o. Şöyle bir daha bakalım. Hangi evdeydiniz? Şu evde miydiniz? Ben C'ye gidiyorum. Adamlar A'yı falan aldı. Buradan D'ye gelecekler.
We are losing objective Duff.
D'ye gidiyor aynen. Kontrol, hemen hızlı bir kontrol. İşaretleyemedim. Aldım. Kalabalık acı, ben kaçıyorum. Vazgeçtim. Aşırı kalabalıklar.
We have lost objective
Birazdan ölebilirim. Ölmemek için o yüzden kaçabildiğim kadar kaçacağım. Gördüler beni. Buradayım burada. <laughs> Bazuka sıktı adam. Öleceğim belliydi. Çok fazla içlerine girdim. D'yi de hızlı çektiler. Kalabalık geldiler.
We have taken objective Freddy.
Ama 16-0'la fena değil. Fena değil.